Telefonum yok diyordu. Dur gel. Dur hemen kullan ya o anın kartını da. Dur hemen zaten telefonum var.
Niye çekim yapıyorsunuz? Evet, yeni doğan danalarımız. Bu annem oluyor.
Bu annesi.
Eş, ne kadar tatlı ya.
Bir şey diyeceğim bu tişört senin bile olabilir biliyor musun?
Belki de.
Selçuk, Selçuk'a senden gelmiş olabilir.
Çok tatlı ya. Dep şey inek deper mi acaba?
Yok. Gel eve git lan. Hı. Hadi sen de kalk. Hadi kalk.
Ay maşallah.
Kalk kalk.
Kalk ayağa kalk.
Hadi kalk.
Oruç tutuyor demek ki. Niyetli olabilir.
Kalksana. Eşek.
O da yorulmuş.
Heh.
Kız Selçuk belgesini de getirmişiz valla.
Aha, aha. Şuna.
Bu Ahmet abimin bile olabilir bu çıkan yer.
Şuna bak şuna şuna. Uy, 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 uy. Şöyle çekelim. Uy. Çok tatlı.
Bembeyaz yaka.
Eskiden ne kadar çok inekler vardı. Anneyi de çekelim de.
Hı.
Şöyle.
Kız mı?
Ağlamasın sonra.
Erkek mi?
Üzülmesin.
Selin. Bana.
Bildiğim kadarıyla dişi.
Bak bak annesini koruyor. Sen büyüdün mü o kadar? Serantimizi de gösterelim tekrar.
Her yer
Ya tatlı açık sarı ya.
Şöyle. Ha. Yengemler.
Az dur Elif geldi. Ne?
Dana ziyareti.
Açık sarı ya ben beyazı değil.
Yok kız yeni. İşte ben, biz de ona şey yapıyoruz. Yok süt yok.
Kız sen şaşırtma bu inek inekmişe benzeyen emin misin bu inek?
Allah bizim derdimizde bizi de kuşkuya düşürdü. Düştü. İnek yağda.
Bu ne bu bu ne yapıyor?
Yengemi YouTuber yapacağım.
Yeni inek böyle mi olur?
Ya inek o adamın varmış yüz tane malı dışarıda yemlenmemiş, samanlanmamış. Getir. Niye? Ne olursa olsun saman
Ama var yani onda bir Evet.
Annemin evet şey hikayeleri de var zaten.
Konuşuyor bir de her şeye bir yorumu var ya Sünnet yengemin.
Tavukları görelim. Evet.
Evet tavuklarımız.
Tavuklarımız.
Tavukları pişirmişem. Neydi?
Hacıyı da çarşıya
Göndermişem.
Bak horozumuz da var. Gel buraya gel. Evet.
Evet fındıklarımız olmak üzereler.
Evet fındık ağaçları görmeyenler için. Şöyle.
Aha, şunlar. Büyük fındık olacak.
Bugün kaç Nisan'dı senin?
Bugün 9 Nisan 2024.
9 Nisan'da ağaçlar yeşermeye başladı. Dünyaya fındık ihracının büyük bir kısmı Ordu ve Giresun'dan gerçekleşiyor. Tavuklarımızı tekrar çekelim. Evet. Selin Hanım bir kapanış yapar mısın? Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Olmayı unutmayın. Çok teşekkürler.